Evet, üç yüz doksanla bugünkü ikinci kez karşılaşmam yeni üç yüz doksanla. Hmm, ekran aynı, menü aynı. Süper moto modu var yalnız bunun bak. Ön A B S'li, arka A B S'siz. Bu enteresan. Arkayı kaydır, ön hep A B S'li olsun falan. Bunlar güzel. Ne yakmışız, ne etmişiz falan, her bir numaramız var. Hadi bakalım iki numara. Yalnız üç yüz doksan da hakikaten canlı motor ha. Hele bu akreplisi, ben akrepliye düştüm. Of yavrum. Yavrum. Yavrum benim. Bizim Filistinli hiç dönemiyor be kaptan. Ha? Ne olacak bu çocuğun durumu? Oğlum, motor güzel lan. üç yüz doksan çok tat çok tadında bir motor abi. Hmm, bak şu plastik. Bu hoşuma gitmedi benim. Bu plastik hoşuma gitmedi. Şunu şuraları bir karbon fiberlesek ya. He? Bak burayı bir güzel elden geçirebiliriz. Ablam. Ablam. Buradan mı giriyoruz kaptan? S**tim kulübün ekibin geriye kalanını duman ettim Luke. Sinyalini açık unutanlar mı istersin? Artık arabı, çorabı hepsi burada. Yeni Duke üç yüz doksan daha rahat çekişiyle, bu açık egzozlu Akrapovic'li haliyle falan daha bir çaça olmuş. Daha bir güzel olmuş. Daha bir neşeli olmuş. Sevimli olmuş. Şekli şemali de güzel olmuş. Ee, gaz tepkisi eskisinden biraz daha canlı. Vay. Abi çok güzel ya. Motor. üç yüz doksan Duke hep sevdiğimiz bir motordu. Bu haliyle de sevilmeyecek gibi değil. Şehirden çıkacağız. Biraz dağlara doğru gideceğiz. Biraz hava soğuyabilir. Şu an şehir on sekiz derece civarında. Sen nereden çıktın? Yırtık don. Ya bu çok salak bir herif ya. Merak ediyorum virajlı yollarda ne kadar geride kalıp ne saçma hareketler yapacağını. Götünün dibinde bir bok olsa ona çakı verecek ya. Ne aptal adamlar var. Adam cahil abi ya.
Hı? Sen de mi sütü kestin lan? Arap! üç yüz doksan iyileşen amortisörleriyle virajlar daha da zevkli hale gelmiş. Manzara da o biçim. Şimdi daha kaşınıyorsun. Ben seni kaşıyacağım şimdi. Hoppa. Evet yavrum. <laughs> Ya, böyle takarlar işte. Arap seni. İçtim şarabı, s**tim arabı yapıyorum. Bunu bırakacağım, geçecek. Sonra bir daha döveceğim. üç yüz doksan bu dağ yollarında azmak için çok ideal bir motor. Güzel azılıyor hakikaten. Çıktığımız yerler de böyle. Evler de böyle. Tepeleri, çatıları kaya. Sonra taştan çatı yapmışlar falan. Burası belli ki kar yağınca yol kapanıyor. Her yerde çünkü dozerler, unimoglar, kar küreme araçları falan kenara böyle park edilmiş vaziyette duruyor. Gene bu viraj dönemeye şapşal önüme geçti bak. Bir de böyle bir hastalığı var. Herif gidemiyor ama gene de önde olması lazım. Çok kötü. Dönemiyorum fakat gene de önde olmalıyım. Dönemiyorsan arkada ol. Aa. Önde olmalıyım. Neden? Olmalıyım. <laughs> Bak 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 bak. Nasıl titrek? Nasıl çizgisi belli değil. Bak gidondaki hareketler, bakıştaki hareketler. Bakışı olmayınca adamın gidon da öyle titrek, gaz açmalar titrek. Hepsi titrek ve de gevlek. Bilmiyor ki. Anlatıyoruz onu. Konu oldun. Muhabbetlere meze oldun. Şapşal.
If you ride like that, they're gonna have to make the funeral in mosque and also in the church. Because you are in his ass. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi yaldır yaldır sürme zamanı. Gene bunları çalmış gibi süreceğiz şimdi. Uhu. Evet, süper moto modunda orada mesela kaydırarak kuy diye arkayı kaydırmak mümkündür. <coughs> General Grievous. En kıymeti bilinmeyen Star Wars karakterlerinden. Abi tek silindir kırk dört beygir olunca böyle heye hö diye gaz açabiliyoruz işte. Al babuş al. Şimdi burada yüz beygir dört silindir olsa böyle açamayız. Kafamıza geçer. Motoru kafasına geçirdi adam yahu diye anlatırlar ya. Benzin mi alacağız? Geri mi döneceğiz? Bu kadar mı kaldık geri?
Yeah, someone crashed.
Sorry?
Someone crashed.
Yeah, probably.
Yeah.
Birisi kaza yaptı. Ha yok, kaza yapmamışlar. Evet, kaza yaptılar galiba hakikaten. Çünkü ne gelen var, ne giden, ya da orada bozuldu motor kaldı. O bizim Arap kesin kendini bitirdi ya. Don olmadan gelen ekipten, Lübnanlısı ve Filistinlisinden enteresan hareketler bekliyoruz. Bizim Arap'tan ben şüpheliyim abi. Özellikle o Filistinli şapşal terlikle şeyle bilen plastik ayakkabı adamı. Bizim kuyruktan milleti toplayıp da gelen adam yok ortada bir de. Çok kıl bir durum.
Ve evet, tahmin edilen oldu. Evet. <clears throat> Filistinli arkadaşımız beklenen kazayı yaptı ama o, o sırada orada değildim. Hmm. Motorun bu debriyaj kolunu kırmış. Onun dışında biraz da kendini mi kırmış, kendini kıramamış. Evet. Filistinli arkadaşımız sonunda imha etti kendini. Tahmin ettiğimiz üzere. Hatırlatma yapalım. Önümde giden adam Luke. Arkasındaki yolcu da kendi motorunu kıran Arap kardeşimiz. Filistinli motorcu, motosiklet gazetecisi olan arkadaşımız. Çok gazladı, çok kelek hareketler yaptı. Belliydi. Bak düşeceksin dedik, dinlemedi. Öleceksin dedik, dinlemedi. Sonra bir virajda kendini kendi imkanlarıyla halletti. Kimseye ihtiyaç duymadı. Ben dedi yeterince yetişkin bir insanım. Kendi kendimi imha edebilirim. Bana kimsenin uyarıda bulunmasına gerek yok. Ben zaten o işi çok seviyorum dedi ve halletti. Motoru yok etmeyecek. Bu arada amortisörler daha iyi, daha iyi dedim ya. Daha güzel, daha spor olmuş. Konforu arttırmak için de seleyi büyütmüşler. Yani evet, sert, daha sert, daha spor amortisör demek konforu biraz yiyor demek ya. Oradan da biraz açığı kapatmak için seleyi ferahlatmışlar. Bir de bu sınıfta bu kadar iyi giden, bu kadar çok özelliği olan başka motor yok gibi şu anda. Böyle kaydırmalı debriyajı, yumuşatılmış pask debriyajı var bunda. Asist değilmiş o. Pask. P, yani Paris, Adana, Samsun, Ceyhan. Akrapovic'ini falan koyunca koruma demirini, şusunu busunu daha da neşeli, daha da güzel bir hal alır. Gibi durumlar vardır. Hava bu arada süper. Ben şu boşlukta bir arkadaşların bir geçmesine izin vereyim. Bunlar bir geçsinler. Geçsinler. Herkes bir geçsin. Ben şurada bir teker yapayım ya. Şu içimde kaldı ya.
Ho ho. Çiçek gibi. Huhu. Gençler bak size diyorum. Hastası olacaksınız diyorum. Kamera kamera yoksa bir tane daha teker patlatayım bakayım. Ya motor çok güzel tekere geliyor. Tek silindir, hafif, daha kontrollü tekere geliyor. Daha güzel tekere geliyor. Yani öğrenilir, çalışılır. O kadar yani yüz yirmi beş gibi güçsüz de değil. Ama her şey olur o. Çok tatlı abi. Motor çok tatlı. Fiyat konusunda çok kavga çıkacak. Bu fiyata olur mu? Allah belanı da versin falan. Bunlar olacak. Bunlar olacak zaten abi. Yani çünkü memleket fakir abi. Bizim ülkemiz. Fakir. Fakir abi. Fakiriz yani. Bunu kabul edemiyor muyuz? Fakiriz. Ama zengin gibi yaşamak isteyen fakirleriz. Biz fakir olduğumuz için, biz siyasi olarak güçsüz olduğumuz için başımızdaki adamlar da bizi eziyor abi. Bize eziyet ediyorlar. Bizim de hiç sesimiz çıkamıyor ya. Niye motora yüzde otuz yedi Ö T V koydun? Niye benzini bu kadar pahalı satıyorsun diyemiyoruz işte.